Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün duyuru videosu yapıyoruz arkadaşlar. Sizinle bir şey söyleyeceğim. Bir tane site açmayı düşündüm ben. Açmamı isteyenler yorum linkinin altına evet yazsın arkadaşlar. Site şöyle olacak. Siz YouTube kanalınızın linkini falan atacaksınız bedavadan yorumlara. İsteyenler evet desin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Facebook sayfasının linkini de atacağım. Yani evet derseniz açacağım, atacağım arkadaşlar size. Siz oradan reklamlarınızı yaparsınız. Buradan kanalıma abone olursunuz. Facebook sayfama falan. Kendi kanallarınızın şeyini atabilirsiniz arkadaşlar, linkini. İyi oyunlar arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. İsteyenler evet yazsın linkin altına. İstemeyenler de hayır yazsın. Facebook'tan olacak. Size link vereceğim ben. Siz linkten atacaksınız şeylerinizi, kanallarınızı falan bedavadan. Beğenirsiniz sayfayı da hem. Benim YouTube kanalımı, Facebook sayfamı falan beğenirsiniz artık. Ya da diğer Twitter web sitesini falan. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.